Afşin'de gece saatlerinde başlayan yoğun kar yağışı ilçeyi beyaza bürüdü. Akdeniz'in Sibirya'sı olan Afşin'de etkisini sürdüren soğuk hava ve şiddetli rüzgar gece saatlerinde yerini kara bıraktı. İlçe merkezinde otuz santimi bulan kar kalınlığının kırsal mahallelerde yetmiş ila seksen santimi buldu. Elbistan'da ise gecenin ilerleyen saatlerinden itibaren etkili olan kar yağışı bir kez daha doğayı beyaza bürüdü. Belediye ekipleri ulaşımda aksaklık yaşanmaması için gece boyunca yaptığı mesaiye sabah saatlerinde de devam etti. Elbistan Belediyesi'nin küreme ekipleri de kaldırımlarda biriken karları küredi. Kaldırımlar yürünebilir hale getirildi. Karla mücadelenin yanı sıra karı eğlenceye dönüştürenler de oldu.
Gel sen gel sen de gel sen gel şuraya gel. Sen de çalış ha şuraya.
Uzun Çarşı esnafları kar sevincini kardan adam yaparak paylaştı.
Çok güzel, yumuşacık bir hava var.